Satış fiyat girişi toplu aktarma. Satış üst menüsünden satış fiyat giriş ekranına giriş yapılır. Karşımıza giriş tabı gelir. Ardından listeleme tabına geçiş yapılır. Listeleme ekranından boş Excel formatı indirilir. Excel içerisinde yer alan şube seçimi, fiyat tipi kodu, stok kodu veya barkod kodu yazılır. Ardından fiyat, döviz cinsi ve K D V alanları tamamlanır. K D V dahilse eksi bir, K D V hariçse sıfır yazılır. Fiyat girişi yapılacak başka ürünler varsa alt satırda aynı işlem yapılır. Excel'deki veriler başlıklar hariç kopyalanır ve listeleme ekranından Excel'den aktar butonuna tıklanır. Ardından kopyalanan veri açılan ekrana C T R L V ile yapıştırılır. Veride hata varsa hata Excel'i açılır. Hata bulunmuyorsa kayıt edildi mesajı alınır. Not: Şube seçimi yapılmazsa fiyatlar tüm şubeler için geçerli olacaktır. Satış fiyat girişi toplu aktarma.